Gayb nedir? Gayb, gizli kalmak, gizlenmek, görünmemek, gözden kaybolmak manasına gelen gâbe fiilinden türemiştir. Gayb, gözle görülemeyen, duyularla idrak edilemeyen, insan bilgisinin dışında olan her şeydir. Allah, ahiret, cennet, cehennem, melekler, cinler, öldükten sonra dirilme gibi. Gayb bilginin değil, imanın konusudur. Kur'an gaybı bilene değil, gayba iman edene muttaki der. Gaybı sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah bilir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor: Gaybın anahtarı onun katındadır. Ondan başka hiç kimse gaybı bilemez. Allah Azze ve Celle gaybı dilediği peygamberine dilediği kadarını bildirir. Dikkat edin, sadece peygamberlerine vahiy yoluyla bildirir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor: Allah size gaybı bildirecek değildir. Fakat o peygamberlerinden dilediğini seçer, onlara bildirir. Evliyalar veya şeyhler de gaybı bilir demek, onların da vahiy aldığını, dolayısıyla onların da peygamber olduğunu iddia etmektir. Şeyhinin gaybı bildiğini iddia edip, şeyhim içimden geçenleri bilir ya da şeyhim yatakta kaç defa döndüğümü bilir diyen kafir olur.